Loic Remy iki Ocak bin dokuz yüz seksen yedi doğumlu santrafor mevkinde forma giyen Fransız milli futbolcudur. Loic Remy futbola ilk olarak bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Olympique Lyon altyapısında başladı ve burada on sene forma giydi. Bu süre içerisinde iki bin altı yılında ilk kez as takım yükseltildi ancak burada tam olarak tutunamadı ve genel olarak genç takımlarda forma giydi. Lyon'un as takımında ise iki bin altı iki bin sekiz yılları arasında oynadı ve sadece biri ilk on birde olmak üzere toplamda on dört maça çıktı fakat gol atma başarısı gösteremedi. Ayrıca Remy iki bin yedi ve iki bin sekiz yıllarında iki kez Lyon ile şampiyonluğa ulaşarak kariyerine kupalarla start vermiş oldu. Lyon iki bin yedi iki bin sekiz sezonunun ikinci yarısında Remy'yi Fransız ekibi Lens'e kiraladı. on maç ilk on birde başlayan Remy, Lens forması altında on bir maça çıkarak üç gol atabildi. Sezon sonunda ligin bir başka ekibi Nice bonservisiyle beraber transfer oldu. Beklenen patlamaya Nice ekibinde gösteren Loic Remy, Nice ekibinde üç sezon boyunca forma giyerek toplamda yetmiş maça çıkıp yirmi yedi gol atma başarısı gösterdi ve hem yurt içi hem de yurt dışı takımların transfer listelerine girmeyi başardı. iki bin on yılında ise kendisiyle ilgilenen takımlar arasından Fransız ekibi Marsilya'ya on beş nokta beş milyon euro karşılığında transfer oldu. Sağlık sorunları nedeniyle başlarda oynayamasa da sonrasında ilk on birin vazgeçilmez ismi olan Remy seksen üç maç ilk on birde olmak üzere toplamda yüz on bir maça çıktı ve kırk iki gol atmayı başardı. O dönemde Premier Lig'de iddialı bir takım kurmak isteyen Queen's Park Rangers on nokta beş milyon euro karşılığında Remy'yi kadrosuna kattı. iki bin on üç iki bin on dört sezonun ilk devresinde Q P R ile on altı maça çıktı ve altı gol atabildi. Sezonun ikinci yarısında ise kiralık olarak Newcastle United'a gönderildi. Bu takımda ise yirmi yedi maça çıkan Remy on dört gol atma başarısını göstererek tüm dikkatleri üzerine çekti. Yükselişte olan kariyerini performansıyla destekleyerek artık Avrupa'nın dev takımlarının kapısını kendisi için sonuna kadar açmıştı ve bu performansı Chelsea'nin dikkatini çekti ve on üç milyon euro karşılığında transfer oldu. Chelsea'de iki sezon, Chelsea'de iki sezon forma giydi ve yalnızca on altısı ilk on birde olmak üzere toplamda kırk yedi maçta görev yaparak on iki gol atabildi ve iki bin on beş yılında Chelsea ile şampiyonluk yaşama fırsatını elde etti. Maalesef büyük takımlarda tutunmak için daha istikrarlı olmak gerekiyor. Kariyeri zirve noktasına ulaşan fakat hiç beklenmedik bir şekilde hızlı bir düşüş yaşayan Remy, Crystal Palace'a kiralandı. Burada yalnızca üç maç ilk on birde olmak üzere sekiz maça çıktı fakat gol atma başarısı gösteremedi. Avrupa'nın dev kulüplerinde oynama hayali ise kısa sürmüş oldu ve iki bin on yedi iki bin on sekiz sezonunda iki farklı takıma transfer oldu. Sezonun ilk yarısında İspanyol ekibi Las Palmas'a transfer oldu. Burada on üç maçta altı gol atma başarısı gösterdi. Sezon ikinci yarısında ise yine İspanyol ekibi Getafe'de forma giydi. Burada ise on bir maça çıktı ve üç gol atabildi. Ülkesi dışında oynadığı takımlarda istikrarı bir türlü yakalayamadı ve iki bin on sekiz yılında Fransa'ya geri dönerek Lille ile sözleşme imzaladı. Burada gösterdiği performansla eski günlerine göz kırpan Remy, Lille takımında iki sezon forma giydi ve otuz ikisi ilk on birde olmak üzere toplamda elli dokuz maça çıkarak yirmi bir gol atma başarısı gösterdi. Şu an itibariyle otuz üç yaşında olan Loic Remy, yaşının da ilerlemiş olması sebebiyle sözleşmesi yenilenmeyerek Lille takımından ayrıldı ve şu an bonservisi elinde bulunmaktadır.
iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonunun transfer döneminde ise adı Türk basınında oldukça geniş bir yer bulunmakta. Türkiye'nin büyük kulüplerinin peşinde olduğu öğrenilen Remy için Fenerbahçe ve Beşiktaş'ın kadrosuna katmak istediği ileri sürülmektedir. Hatta Remy'nin menajerinin İstanbul'a gelerek Emre Belözoğlu ile görüştüğü iddia ediliyor. Aynı şekilde Burak Yılmaz'ın ayrılışının ardından Beşiktaş'ın forvet mevkisinde düşündüğü en önemli isim olduğu ifade edilmektedir. Yaşanan gelişmeler üzerine Remy'nin Fenerbahçe'nin mi yoksa Beşiktaş'ın mı formasını giyeceği merak konusu. Acaba Remy ateşli taraftarlar önünde eski motivasyonunu Türkiye'de tekrar kazanarak başarılı olabilir mi? Fikirlerinizi yorumlara bekliyoruz. Videomuzu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoyu beğendiyseniz ve bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız beğenmeyi ve yorum olarak belirtmeyi unutmayın. Takipte kalın, hoşça kalın.